Merhaba arkadaşlar, bugün yine Emir.
Arkadaşlar Saat mane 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 mane.
Oynamadık. Sadio Mane.
Mane. Tane tane. YouTube.
Arkadaşlar devam.
Oy arkadaşlar yanına ne verdi arkadaşlar, yanına ne verdi?
Arkadaşlar şöyle göstereyim, Jan Diyecek var. Ve Türk gördük.
Arkadaşlar bir tane daha açtım. Bir tane daha açtım.
Bunlar kim geliyormuş?
Oy arkadaşlar arkadaşlar.
Elmas kart. Arkadaşlar elmas kart.
Levi. Caros.
No!
Arkadaşlar bakalım yedekler kim kim çıkmış.
Yedeklerde bakalım kim çıkıyor. Arkadaşlar oyun ismi FIFA 23.
Arkadaşlar. O 3 tane ikon vardı arkadaşlar.
Şarkı oynuyorsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar 2 dakika durun. Bir yere gideceğiz.
Evet arkadaşlar.
Durun 2 dakika.
Çıkar şunu ben yine.
Tamam dur. Arkadaşlar kim gelmiş? Süper.
Arkadaşlar size şöyle oyuncularımı göstereyim.
Zorluklarını da yaşıyoruz. Biz şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Arkadaşlar şöyle geçelim.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar oyuncular çok fazla. Bunun Ronaldo, Messi, Neymar, Junior falan var.
Arkadaşlar ikon Ronaldo var. İkon Marcelo var. Şaka yaptım arkadaşlar, benimkileri burada. Ay bu değil arkadaşlar, hangisi? Ha burada. Burada arkadaşlar. Ey zamanda canım can canım.
Arkadaşlar burada bitirmek zorunda kaldım. Annem rahat vermiyor. Video çekmeme burada bitiriyorum. Bay bay.